Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. 6 siyasi parti parlamenter sistem için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplandı. Cumhuriyet Halk Partili Erkek, ortak bir metnin ortaya çıkarılması konusunda bir zaman öngörmenin mümkün olmadığını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Parti ile Deva Partisi yetkilileri güçlendirilmiş parlamenter sistem için üçüncü kez toplandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen toplantıya İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Bahadır Erdem, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek, Deva Partisi İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Sefer Üstün, Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Bülent Şahinalp ve Saadet Partisi Seçim İşleri Başkanı Bülent Kaya katıldı. Anadolu Ajansı'nın aktardığına göre basına kapalı gerçekleştirilen toplantı öncesinde parti temsilcileri kısa birer açıklama yaptı. İyi Partili Erdem konuşmak için bir araya geldiklerini belirterek anayasayı halkın yararına değiştirmek konusunda ciddi bir mutabakatlarının olduğunu ifade etti. Cumhuriyet Halk Partili Erkek ise ortak bir metnin ortaya çıkarılması konusunda bir zaman öngörülerinin olmadığını, çalışmaların sürdüğünü ancak ilkelerin önemli olduğunu söyledi. Deva Partili Yeneroğlu ilk iki toplantı ana prensiplerde buluşulacağının görüldüğünü kaydetti. Saadet Partili Kaya da ülke sorunlarının kürsülerden birbirine bağırarak değil de aynı masa etrafında karşılıklı müzakere edilerek çözüleceğini kaydetti. Kaya, bu toplantının seçim işbirliği şeklinde değil de demokrasi ittifakı içerisinde bir araya gelmek şeklinde değerlendirilmesini istedi. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Hoşçakalınız.